Sana pasın. One pass.
Süpermen de geldi Ekrem'in yanına.
One
Şimdi Batman ve Süpermen karşılıklı.
Ben One Pass Süper Batman.
Ya.
Ben kötüleri öldürüyorum.
Nasıl aydınlatacağız dede?
Merhaba Batman.
Ben kötü Batman'im.
Ben senin kötülük yapmana izin vermem. Haha. Sen ne fırlatıyorsun Batman?
Hem de yağmur olsa da ıslanmayız.
Kan fırlatıyorum ve karışıyorum.
Uuu, yarasa mı fırlatıyorsun?
Evet, yarasa One Pass. Al.
Ama oyuncaklarla güzel oynaman gerekiyor.
Gidiyorum. Al. Öldüm.
Şimdilik iki tane yaptık.
Şimdi kötü vezir geliyor.
Kötü vezir.
Muhammed Ekrem.
O da kötü. Bir şey olmaz.
Muhammed Ekrem.
Efendim.
Kötü veziri yok et.
Ama yağmur yağmıyor.
Çünkü kötü vezir
Bir yumruk atarız.
Hayır, kötü vezir Alaaddin ve prensesi çok kötülük yaptılar. Süpermen ve Batman onu alsın götürsün çok uzaklara. Tut. Evet, şimdi uçarak götürsünler bakalım.
Harika. Sahneyi rahatça görebiliyorum. Ve yağmurdan hiç etkilenmeyecek.